Gir. Hallettim.
Kankam.
Hani sanki Dinçer'i ben dedim ya eskiden biz üçlüydük, üçlüydük, güçlüydük falan diyordum ama anlatıyordum yani siz bayağı övüyordum ama.
<coughs>
Çünkü full övülecek insanlarsınız bu arada.
Eyvallah lan, eyvallah.
Eyvallah.
Eyvallah kardeş.
Eyvallah lan. Lan biz de seni övüyoruz.
Bir daha emoji atarsan seni sikerim.
Bak bugün dedin de içeri zaten WhatsApp'ta. Biz 3 kişi oynuyorduk, güçlüydük dedim. Demedim mi Dinçer?
Ben göremedim çünkü genelde okuyamıyorum.
İşte.
Evet.
<laughs> Ya uyuyorum ya da
Özelden yazdım ama ben.
Oo, oy. Dur ben yatıyorum.
Ayarlarımı yapmaya çalışıyorum da şu an.
Oh my god. Amazing. Dinçer abi ayarlar yapıyor, millet öldürüyor, hile.
Evet.
Oh, oh, Bedwars. God.
Bir dakika, bir dakika, tırnak
My god.
Oha!
yiyorum. Tırnak yiyorum, bir dakika.
Furkan. <laughs> Tırnak yiyorum bir dakika ya.
Tamam geldim.
Nasıl?
Furkan. Bak blok kırış animasyonu RGB.
My god. Ah.
Abi bizim yaptığımız pek vardı ya Dinçer. Öbür PC'de kaldı amına koyayım ya.
Aga be.
Sayılı yapmıştık ya.
Tamam. Fatih olan mı editleyip?
Ha.
Dinçer bir tane pik
Evet.
Ben kaplarım, ben kaplarım.
yaptıydık. O hatırladım.
Sen elmasa git.
O durmuyor Furkan.
Elmas.
Sen onu yok ettin. Ben elmasa giderim.
Hatırlıyor değil mi? Hiko Baba falan yapıyorduk. Parça yapıyorduk. Ben niye hızlı yapmadım ki aga, shift de yapıyorum yolu.
<laughs> Unutmuşsun abi, unutmuşsun, kabul et.
Eşek Furkan. Vallahi unuttum ya.
Ananı sikeyim.
Vallahi yaşlandık. Aha geliyor mesela.
Beyler midde. Aa Furkan Sarı'nın gelmesini engelliyormuş.
Kestim, kestim, kestim.
Geliyorum.
Aha mal.
Abi
Furkan bence sen bu
Ananı
kırmızı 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 kırmızı.
peki
Kırmızı Furkan.
kırmızı mı?
yarım kalp. Yarım kalp.
Yani beyler benim oyunum şu anda gece modunda. Sarı görüyorum oyunu da. Onu düzeltmem lazım bir.
Orta geliyor, orta geliyor.
Kanka, mala bırakayım. <laughs> Abi çok mal. Kanka bu adam oyunu mu kasıyor, bilgisayarı mı donuyor bilmiyorum ama. Mala ne yaptım biliyor musun? Adamın önüne kırdım, yarım kalbim var, tamam 2v1 attım. Bir blok kırdım, sonra iki blok
Kanka benim bloğum çok az.
Gelsin.
Enayi. Ben sarıyı kırıyorum.
Aşağıya düştüm.
Oha! Vurma bari havada lan.
Ya eşek kanka eşek.
Sarı mı o laglı bir şey dedin?
Evet, sarı çok laglı.
Tamam tamam. Sen de o zaman.
Ama sarının sadece o su laglı. Sadece bir kişi laglı. Aga sensitivity'm çok yüksek ya sanki.
Tamam. Dinçer ben yana gideceğim. Sen kırmızıları
Adam bize geliyor. Ha gelmiyormuş. Kontrol.
Midden geliyorlar. Kırmızı geliyor.
alırsın.
Kanka yatarak nasıl oynuyorsun Dinçer Allah rızası için ya.
Kanka şu anda ayak üzerine. Lan kırmızı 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 kırmızı.
Dur elması alıp geleceğim.
İngi Furkan
Kanka
Elması alıp geleceğim.
Furkan Furkan yan bak yan bak yan bak.
elmastan geliyor.
Geldim geldim.
Efe nereden gidek kanka? Bir yerden girmeliyiz yani bir yerden.
Ortadan gittik Dinçer'le de patlattılar.
Beyler savunma yapın. Ölesiye savunma yapın.
Ben Dinçer'e hemen destek sunuyorum.
Dinçer arkanda. Dinçer arkanda.
Sunamadım, sundum.
Kanka Dinçer arkanda iki kişi.
Tamam.
Dinçer arkana iki blok çek. Bir mal düştü zaten. O diğer arkanda arkanda geldi. Geldi.
Arkadan da geldi. Önden de geldi. Bunlar ne ara atladı ya?
Ateş topum var.
At kanka aç aç. Bedi aç kırdım. Bedi aç kırdım.
Açtım.
Efe.
Atla direkt atla, direkt atla, direkt atla. Neyse abi ya.
Ha mal. Ha diğerini attım.
Sıkıntı yok. Helal.
Çok iyisin.
Hem atladım hem attım.
Elmastan gidişimiz var. İstersen gidersiniz. Gidersin. O, koşamıyorum.
Al Furkan. Attım onları.
Ha, Efe Afganca. Yeni dil. At.
Hayır ha.
Sarıya gideyim.
Biri mi geldi? Ha Efe.
Yok ben tuzak açıyorum.
Öyle bir ses geldi ki kanka. Öyle bir...
Şunları şuraya atayım.
Kanka yatarak oynanmıyor bir saniye dur.
Ben oynayabiliyorum.
Hayır yatarak diyorum. Yatakta oturarak oynanmıyor. Yatarak.
Ha? Ben oturarak oynuyorum. <laughs> Herkes de bir farklı amına koyayım.
<laughs>
Amına ay. Aha sarı sarı geliyor. İçer çekmeye denediğin yol var ya. Aha o da düştü.
Tamam, okey.
Abi yeşile bak lan. İki elması da almış.
O campingliyor ya. Campliyor.
Yaparsın, yaparsın.
Aha düşüyordum lan. Tamam İçer çektim sarıya.
Okey, geliyorum. Efe buradaki elmasları alabilecek misin? Sen ben pushluyorum.
Alırım alırım ben alırım. Bu el bir şeyci alayım ben bir. Savunmacı.
Hayır ya. Kanka kazmayla balta lazım sarılar için.
Furkan normal chest'e baktın mı alırsın.
Okey. Ne o? Neyi alayım?
Hepsini. Al işte bak, anladın sen oğlum orada neler olduğunu bak.
Alayım. Anladım zaten. Alayım mı diye bir tereddüt.
Yok yok al.
Dinçer set değil dedim.
Ne olacak?
Allah belanı versin.
Biliyorum biliyorum.
Ben sana al.
Dinçer bu konularda kötü ya.
Evet, Dinçer.
Dinçer ekonomi bak.
Mal Dinçer.
Valorant'ta ekonomiyi biliyor da burada bilmiyor.
Yok kanka Valorant'ta da tek yaptığı şey çekme Spectre. Allah belanı versin ne kadar.
<laughs>
Spectre'e çekmiyorum lan ben ne zamandır. <laughs> Nerede götünden buydum.
Dinçer şöyle. Şöyle kanka Vandal sevmiyor. Gidiyor Spectre çekiyor. Diyor ki bir de koşa kanka koşa koşa tarıyor.
Artık seviyorum. Artık seviyorum.
Diyor ki kanka bunun tutumu çok iyi.
Koş koş. Hadi oğlum sarı sizde lan. Ne yaptınız lan?
Evet.
Helal.
Mal! Mal!
<laughs>
<laughs> Mal!
Geri zekalı.
Bak kordon kırdım. Kordon kırdım.
Tamam.
Oğlum yeşilin bedi efsane kaplı.
Ama 3 canım var ama. Koruyorum.
Hadi.
Hayır hayır hayır.
10 canı var arka.
Bu.
Ah be.
Hayır ya. Aga iki kişiyi öldürdü ya. Ben orada aldım kendime.
Canım azdı ya. Safe oynamaya çalıştım. Dur.
Altın atma da bana.
2 gold atabileceğiniz mi? 2 gold. Çok iyi hocam. Ben gidiyorum. Kıracağım büyük ihtimal.
Ateş topu aldım ben de atarım.
Kanka atarsan sadece odunu kırar. Tamam ben elime kazmayla gidiyorum. Ah.
O siz
Dur Dinçer.
yapmayın bir şey bak. O size gelseydi arkasına ateş topu atardım, öyle yarardı.
Bekle.
Helal.
Ha çaldım.
Endstone mu var onun içinde? Öyle mi dedin?
Evet evet evet.
Tamam.
Sen deriyi kırsan ay şeyi kırsan yeter. Deri işte. Şey yün.
At aga.
Önden. Biri korusun, biri korusun.
Abi bloğa girdim ya.
Şansımız
Kanka bloğa girdim.
Furkan. İkimiz de kırmaya odaklandık oğlum.
Evet işte, evet işte.
Sonra kanka bana biri vurdu. Ben bloğa girdim. Normalde orada kırıldıydı.
Hopsiz bu arada. Hopsi yapacağım.
Al Furkan attım.
Hopsi. Aa.
Oğlum.
Kazma lan. Desene. Kazma al.
Ben o zaman kazma alıyorum.
Al.
Atma. Azıcık daha demir lazım.
Ben halledeceğim.
Ben sadece 12 tane 10 tane demir.
Furkan ilucuymuş Efe.
Evet. Bilmiyor muydun?
Dinçer ne dedi ki ben anlamadım.
Furkan hileciymiş Efe dedi.
Hayır lan ilucu dedim. İlucu.
<laughs>
Bilmiyorum.
Ananız. Şöyle önlerine.
Dinçer kırıyorum ben. Kıracağım yani.
Kır. Kır oğlum.
Oradaki elmasları almıyorsunuz değil mi siz? Onu
Kanka dokunamıyorum.
Yok almıyoruz da. Al.
Abi dokunamıyorum. Kanka oturarak oynanmıyor. Vallahi oynanmıyor ya.
geldi. Abi ya.
Geldi adam.
Yolum yapacağım yolun ya. Of, düştüm. 7 elmasım var.
Efe direkt S bas. Efe direkt S bas. Efe direkt S bas.
Adam geliyor, adam geliyor. Boş ver sen al. Dinçer ya, yapacağın işi.
Ya speed bastın. Madenci mi speed mi bastınız bilmiyorum ki.
Oo,
Madenci bastım.
hile olduğunu da söylüyor ha.
Speed bastınız
Tabii oğlum.
Elim speed'e çarptı.
zannettim.
Dur ben orada elması alayım bari gelmişken. Dinçer yapacağım ya.
Adamlar almış. Gömçürmüş.
Gel. Gel. Dokunamıyorum bak, dokunamıyorum. Sen kimsin lan?
Ya sarıda bir şey var hocam.
Sen kimsin?
Sarıda bir şey var.
Aha elmas.
Atsana bana. Heh, tamam aldım.
Bir tane.
Hocam elmasları cukkalayıp bir şey yapın. Direkt dönün, direkt dön, direkt dön.
Ümit.
Evet şey yapın.
Yeşil. Ben fırın geliştirecektim kanka. İlk başta bir tane.
O da olur, o da olur.
TNT alın la.
Geliyorum.
Çabuk TNT alın.
Geliyorum.
Bu ibneler iki kişi.
Furkan.
Ananı sikeyim. Ya yeter ya. Demir kılıcım vardı benim.
Yeter ya, yeter.
Ya bu oros. Ya bunlar ne saçma sapan oynuyorlar. Bekle. Gel hocam. Aldın. İki yüzü. Kalbim sıkışıyor valla. Aa Furkan, gold harcama, gold harcama.
Kalbim.
Al şunlarla TNT alıyorsun.
Harcadıydım. Bir tane aldım.
Şans.
Bir tane de şey alayım.
Geliyor. Chest'e koy.
Ben de geliyorum.
Biliyordum.
Yeşil onlara gidiyor. Yeşil onlara gidiyor şu an.
Dedim mi? Şu an daldık daldık.
Tamam düşürdüm. Evet cidden daldık daldık. Yeşil midi alıyor.
Dinçer al.
Tam alsın kanka.
Dinçer al. Dinçer attım arkana.
Nasıl alsın?
Okey. Çok iyi. Ben gidiyorum direkt.
Şu an yayında mıyız?
Evet.
Yayındayız.
Yine çıktın lan. Geliyor bir. Geliyor bir.
Sen de. Biz rushlıyoruz.
Atamadım ya. Yol kırık ha, dikkat edin.
Kanka o bana saldırmasın. O bana saldırmasın. Şimdi öyle şeyler var ki.
Ben DI ile döneyim mi?
Yola at istersen ben alırım.
Tamam.
Hayır! Ya Efe senin kırdığın yere düştüm.
<laughs> Evet dedim ya oğlum ya.
Abi ya. Amına koyayım ya. Kanka abi yeşiller elmas set olmuş. Aga sıçtık biz.
Yo yo yo.
Aga o
Opsiz kanka, korursak alırız. Ananı
Bak.
kanka ben altıma ateş topu at dedim. İki kişiyi rahat elemiştim.
<laughs>
Tamam mı? Zaten iki kişilermiş. Diğer ikisi yoktu kanka. Gittim kırdıydım ya.
Ya bu oros. <laughs>
Oğlum şunu attık.
Yeşil geliyor.
Hayır ya, adam altıma kırdı. Adam altıma kırdı. Adam altıma kırdı ya. Sikeceğim ha. Orospu çocuğu. Abi.
Nasıl düştüm lan? Ateş topu alabilseniz, ateş topu alabilseniz.
Atla helal.
Efe atladı. Sarı geliyor.
Nasıl vuramıyorum ya ona?
Aldım sarıyı.
Down odadan.
Güzel.
Mid gideyim. Bir sarı daha geliyor.
Git.
Gelmiyormuş.
Ben gidiyorum.
Ha. Adam görünmezlik işte abi.
Ciddi misin aga?
Daldım aldım.
Sarı mı?
Abi elmas set noob, elmas set noob. Ama